T C G Anadolu Komutanı ant içecektir.
Deniz Kurmay Albay Erhan Akbayrak, T C G Anadolu Komutanı. Şahsım ve personelim adına Türk bayrağını denizlerde şerefle dalgalandıracağıma, görevimi ifada hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağıma, gemimi ve personelimi her an harbe hazır tutmak için azami çabayı göstereceğime, yurdumun şeref ve namusunu korumasında görevim bulunduğunu, komuta sorumluluğumu, ulusal ve uluslararası hukuk ile Bahriye geleneklerini asla unutmayacağıma, T C G Anadolu, seni başarı ve zafere götürmek için her türlü gayreti göstereceğime, Türk milleti huzurunda şerefim ve namusum üzerine and içiyor, bayrağımı öperek seni teslim oluyorum.
T C G Anadolu personeli gemisine sevk edilecektir.
T C G Anadolu personeli, sağa dön. Mavi vatanın savunulması maksadıyla gemiye marş, marş.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Güler dar geliyor. Biz denizci gençleriz, göğsümüz şeref dolu, deniz harp okulu. Biz cihana ün salan şanlı kahramanlarız. Yıldırıma, tayfuna korkusuz el sallarız. Bunlar bir zaferin müjdesi, tarihlere şan veren Barbaroslar geliyor.